Ayla, ben geldim.
Hoş geldin baba.
Pınar, nereden çıktın sen?
Bana da sürpriz oldu.
Çocuklar yattı. Ben seni bekledim.
Peki neye borçluyuz bu sürprizi?
Baba gelmem lazımdı. Mecburdum.
Ali için ha?
Hı hı. Onu merak etmediğim bir dakikam bile yok baba. Duramadım Ankara'da. Burada olmam lazım.
Asıl bebeğini düşünmen lazım. Bunu da biz mi söyleyelim sana?
Hem Yağız ne diyor bu işe?
Çok bozuldu. Anlayış gösterdi sonuçta ama zor oldu.
Ne dese haklı. Kocan sonuçta. Karnındaki onun da bebeği.
Bana bunu sürekli hatırlatmana gerek var mı anne?
Ya Efe ile Zeyno? Onları niye sürüklüyorsun buralara?
Çünkü babalarını merak ediyorlar. Biz hayatımıza eskisi gibi devam edemiyoruz artık.
Merak ettiğin adam eski Ali değil. Ne hale geldiğini biliyor musun? Ha?
Hem gelseniz de burada yapabileceğiniz bir şey yok ki.
Uzakta olmaktan iyidir. Orada kulağım telefonda beklemek istemiyorum. Ali bulunana kadar burada sizinle olmak istiyorum. Çocuklar da bunu istiyor.
Yağız arıyor.
Niye seni arıyor ki? Baba ben konuşayım.
Beni aramış, ben konuşacağım. Tuhaflaşma öyle.